Diyarbakır İl Özel İdaresi'nin 2013 yılı bütçesi 90 milyon Türk lirası ile bağlanmıştı. Ben geldikten sonra 26 milyon Türk liralık yeni bir ek bütçe yapmak suretiyle bütçemizi 116 milyon TL'ye çıkarttık. Yine yılbaşı itibariyle 18 milyonluk bir köydes programımız vardı. Buna da bir ek kaynak temin etmek suretiyle 4 milyonluk bir kaynağı ekleyerek Köydes'te gelen kaynağımızı da 22 milyona çıkarttık. 2013 yılında 73 milyon liralık bir kaynağı köy altyapısında kullanmakla ilgili projelerimizi kaymakamlıklarımızla, il genel meclis üyelerimizle, köylere hizmet götürme birliklerimizle ve il özel idaremizin teknik personeliyle yürütüyoruz. 162 kilometrelik birinci kat asfalt, 492 kilometrelik ikinci kat asfalt, 532 kilometrelik stabilize yol çalışması, 63 kilometre ham yol, 5 kilometre tesviye yol, bir köprü, 8 sanat yapısı ve 335 kilometrelik bir yol bakım işlemini İl Özel İdaremiz yıl sonu itibariyle %100 tamamlamış oldu. 444 projeyi İl Özel İdaresi olarak bu sene yıl sonu itibariyle gerçekleştirmiş oldu.